Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere hemoroid, halk dilinde basur olarak bilinen hastalıktan ağrısız olmadan ameliyatsız olarak tedavi edici, iyileştirici etkisi kanıtlanmış bir bitkisel ilaç karışım kürü hazırlayacağım. Bu kür sayesinde sizler de gerçekten tedavisi mümkün olmayan ve sürekli ağrısızı kaşıntı kanama derdinden kurtaracak bu karışım sayesinde basur veya hemoroid ismiyle bilinen bu illet hastalıktan kurtulacaksınız. Bu videoyu bilgi amaçlı paylaşmaya çalışacağım. Videoda paylaşacağım bitkisel veya tıbbi ilaçların sizin üzerinizde alerji veya yan etkisi olup olmayacağını araştırıp öğrenmenizde, tıbbi destek almanızda sağlığınız açısından yararı olacak. Buradaki tıbbi ilaç ve bitkisel karışımlar her insanda farklı etki ve yan etki gösterebilir. Bunu göz önünde bulundurarak işlem yapmanızda fayda olacak. Bundan dolayı bu videoda paylaşılan bitkisel ürün ve ilaç kürünü kendi iradenizle hazırlayacağınız için oluşabilecek olumlu veya olumsuz bir durumda kendi şahsınız sorumlusunuz. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul edilmemektedir. Videonun detaylarına geçmeden önce siz değerli dostlarımdan ufak bir ricam olacak. Hala kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olabileceksiniz. Ayrıca kanala manevi destek vermek isteyenler beğenip sosyal medya hesapları üzerinden eş dostunuzla paylaşarak daha fazla insanın faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Ekonomik olarak destek vermek isteyen dostlarımız YouTube'un katıl butonu üzerinden videonun altında süper teşekkür butonuna tıklayarak ve açıklamalar kısmında paylaşılan iletişim bilgileri kısmında Patreon kanalım üzerinden destek verebilirsiniz. Bitkisel ve tıbbi ilaç karışımı ile hazırlayacağımız ilaç karışımını tedavi amaçlı kendinize hazırlamak için videoyu atlamadan detaylı izleyerek katılacak ilaç ve bitkisel karışımların miktar ölçüsüne dikkat ederek faydalı karışımın tedavi edici faydasını kısa sürede deneyerek ağrı, sızı, acının azaldığını, iyileşmenin farkına varacaksınız ve bu farkı mutlaka daha sonra videoyu tekrardan ziyaret ederek Olumlu olumsuz deneyimleriniz yorumda diğer kullanıcıların faydalanmasını sağlamak için paylaşarak daha fazla insanın fikir, görüş ve deneyimleriniz sayesinde fayda sağlamasına vesile olabilirsiniz. Unutmayın, bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. İhtiyacınıza göre hazırlayacağınız bu karışım içerisine ilk başta natürel sızma zeytinyağı ekliyoruz. Zeytinyağı makat içinde oluşan basur memelerini yumuşatma, dışkılama esnasında o bölgede tahrişi önleyerek kasları yumuşatma, gevşetme ve dışkılamada oluşabilecek sertlik, kabızlık sorununu ortadan kaldırma özeli sayesinde tuvalet ihtiyacı esnasında rahat bir dışkılama yaşatacak tarafınıza natürel sızma zeytinyağını karıştıracağınız kaba ihtiyacınız doğrultusunda iki veya daha fazla yemek kaşığı karıştırma kabına döktükten sonra toz tarçın ekliyoruz. Tarçın özelliği kanama durdurma, kanı pıhtılaştırma özelliği bilinmektedir. Bu özelliği sayesinde basur memelerinin sürekli kanamasını azaltarak zamanla kanamasını önleyecektir. Karışımın üzerine yine ihtiyacınız doğrultusunda toz tarçın iki tatlı kaşığı veya daha fazla karıştırma kabına ekleyerek karıştırıyorsunuz. Karışıma çam balı ekliyoruz. Balın yara iyileştirme özelliği bilinmektedir. Özellikle çam balı mide ülseri üzerinde etkisi bilinmekte ve makat içindeki basur memelerinin sürekli tahriş ve kanaması sebebiyle çam balı bunu önlemek için karışıma ihtiyaç doğrultusunda iki yemek kaşığı veya daha fazla ekleyerek karıştırma kabına ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Talk pudrası pişik, çatlak, tahriş üzerinde etkisi bilinmekte ve özellikle bebeklerde yaygın olarak kullanılan etkisi bilinen onarıcı bir ürün. Karışıma ihtiyaç doğrultusunda iki tatlı kaşığı veya daha fazla eklenebilir. İhtiyaç doğrultusunda talk pudrası karıştırma kabına ekliyoruz, karıştırıyoruz. Tıbbi ilaç olarak bilinen eczanelerde reçeteli satılan Redekain, lidokain, pomad veya benzeri eşdeğer uyuşturucu, ağrı kesici ve kayganlaştırıcı özelliği olan pomad ihtiyaç doğrultusunda karışıma pomad kutusunun yarısını veya ihtiyaç doğrultusunda karışıma daha fazla ekleyerek karıştırma kabına ekleyerek iyice karıştırıyoruz.
Elinizde varsa karışıma saf katkısız aloe vera jel özü ekliyoruz. Saf aloe vera bitki jeli iyileştirici, rahatlatıcı, onarıcı özelliği bilinmektedir. Aloe vera bitkisinden hazırlanmış taze jel yoksa piyasada satılan saflık oranı yüksek katkısız krem karışıma iki yemek kaşığı veya ihtiyaç doğrultusunda daha fazla ekleyerek karıştırma kabına ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Elinizde varsa karışıma at kestanesi ismiyle piyasada satılan kremi ekliyoruz. Kıvam artırıcı ve rahatlatıcı, serinletici etkisi olması sebebiyle ihtiyaç doğrultusunda iki veya ihtiyaç doğrultusunda daha fazla yemek kaşığı içine ekleyerek karıştırma kabına ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Bu karışımları iyice karıştırmaya devam ediyoruz. Tıbbi ilaç olarak bilinen eczanelerde reçeteli satılan Daflon film tablet hemoroid ve varis tedavisinde kullanılmaktadır. Hemoroid memelerini küçültme, makatta sarkan memelerin oluşmasını engelleme, toparlama tedavisinde kullanılmaktadır. İhtiyaç doğrultusunda kutudaki altmış film tabletten on adet veya ihtiyaç doğrultusunda daha fazla altmış adet film tableti havanda iyice ezerek öğütüp toz haline gelinceye kadar eziyoruz ve içinde kalan ezilmeyen kalın film kaplama tortuları süzgeçten geçirerek tam öğütülmüş Daflon tabletlerin öğütülmüş tozunu karışım kabın içine ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Elinizde varsa doğal yollardan sağılmış, temin edilmiş incir sütünü karışıma ekliyoruz. İncir sütünün hemoroid ve bazı cilt tahrişi yara hastalıklarında onarıcı, tedavi edici özelliği bilinmektedir. Kıvam artırıcı etkisi olması sebebiyle ihtiyaç doğrultusunda iki veya ihtiyaç doğrultusunda daha fazla yemek kaşığı içine ekleyerek karıştırma kabına ekleyerek iyice karıştırıyoruz. Bu karışımları iyice karıştırmaya devam ediyoruz. Karıştırmaya devam ettiğimiz karışımı imkan dahilinde iki gün veya daha fazla belirli aralıklarla karıştırarak karışımın içindeki malzemelerin detaylıca karışması sağlanır.
İyice karıştırdığınız karışım kıvam yoğunluğunu katı veya sıvı halin azaltmak veya yükseltmek için karıştırılan malzemelerin oran gramajını azaltarak veya yükselterek ince kıvamlı bir krem haline gelinceye kadar karıştırıyoruz. İstenilen kıvam elde edilmesi için ürünün belirli aralıklarla karıştırarak karışımın istenilen kıvama gelmesi sağlandıktan sonra elinizde varsa ucu delikli makatta kullanılan basur krem tüpüne enjektör yardımıyla tüpe kremi dolduruyoruz. Hazırladığımız krem kürünü doldurduğunuz tüpü tuvalet ihtiyacı sonrası su ile temizlenen makat bölgesini tercihe göre sabunlu su ile temizlenen makat bölgesine bir miktar redekain lidokain pomadı makat bölgesine bir miktar sürerek yumuşatma ve rahatlatmak amaçlı sürdükten sonra hazırladığınız krem tüpünü makat içine yerleştirerek bir miktar sıkıp makata küçük bir miktar girmesi sağlandıktan sonra çıkarıyoruz. Bu işlemi her tuvalet ihtiyacı sonrası günde iki veya üç defa çok az miktarda makata sıkarak hemoroid tedavinizin iyileşme ile sonuçlanan kadar tedavi sürecini kısaltıp uzatabilirsiniz. Bu videoda sizlere hemoroid, halk dilinde basur olarak bilinen hastalıktan ameliyatsız olarak tedavi edici iyileştirici etkisi kanıtlanmış bir bitkisel ilaç karışım kürü hazırlamaya çalıştım. Bu kür sayesinde sizler de sürekli ağrı, sızı, kaşıntı, kanama derdinden dolayı bu karışım deneyip sayesinde kurtulduktan sonra mutlak olumlu olumsuz görüş düşünceleriniz yoruma yazmayı unutmayın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi açısından unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça değerli ve kıymetlidir. Bu videoyu bilgi amaçlı paylaşmaya çalıştım. Videoda paylaştığım bitkisel veya tıbbi ilaçların sizin üzerinizde alerji veya yan etkisi olup olmayacağını araştırıp tıbbi destek almanız, öğrenmenizde sağlığınız açısından yararı olacak. Buradaki tıbbi ilaç ve bitkisel karışımlar her insanda farklı etki ve yan etki gösterebilir. Bunu göz önünde bulundurarak işlem yapmanızda fayda olacak. Bundan dolayı bu videodaki paylaşılan ilaç bitkisel kürü kendi iradenizle hazırlayacağınız için oluşabilecek olumlu veya olumsuz bir durumda kendi şahsınız sorumlusunuz. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul edilmemektedir.
Hala kanala abone olmamış olanlar varsa aramızda lütfen abone olup bildiri butonunu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olabileceksiniz. Ayrıca kanala manevi destek vermek isteyenler beğenip sosyal medya hesapları üzerinden eş dostunuzla paylaşarak daha fazla insanın faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Ekonomik olarak destek vermek isteyen dostlarımız YouTube'un katıl butonu üzerinden videonun altında süper teşekkür butonuna tıklayarak ve açıklamalar kısmında paylaşılan iletişim bilgileri kısmında Patreon kanalım üzerinden destek verebilirsiniz. Videoyu sabırla izleyip beğenip katkı sağlayarak paylaştığınız sonsuz teşekkürler. Sürçülisan ettiysek affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle hoşçakalın, dostça kalın kıymetli takipçiler.